Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklaline, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namusa ait bir mahiyete tezahür edebilir. Dikkat ve cümletine ters edecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir, bir işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakir zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk İstikbali'nin evladı! İşte bu ahval ve şerat içinde dahi vazifen Türk İstiklalini ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti keep me vida, me